Hah, evet arkadaşlar açıldı. Şimdi başlayabiliriz artık. Onu şimdi bir ilk önce biraz kıskandırarak başlayacağım. Kıskandıracağım. Bakalım ne olacak. Ben de hiç ördeklerimi vermeyi sevmem. Şimdi hepsini atıyorum. Bakalım ne yapacak. Çarpıya bastım. Çünkü kıskandırdım arkadaşlar. Bir sonraki rolde daha çok ihtiyacı olsun diye ben bunu koydum. Devamını istiyorum. Good Trade'e ya bir çıkar. Tamam, en sevdiğini vereceğim sana. Tabii ki de hayır. Bana bir ördek. Hah, ördek verdi. Hah, bunu hak ediyorum. Yes, ördeğim oldu. Neyse, bu güzeldi bence. Neyse, ikinci tur devam. Şimdi ne koysam bu arada? Neyse. Şunu ben koyayım. Başka squishy istiyorum ya. Bana koyduğuna bakar mısın? Ay yanlışlıkla çarpıya bastım. Karpuz koyayım. Seversin sen canım benim. Yok yok, biraz daha koyar mısın? Evet aldım. Ördek geldi. Son günlerde arkadaşlar ördek koymuyor bana. Bugün koyası tuttu. Tamam veriyorum. Bana ördek ver. Bana ördek ver, ördek ördek. Ona da ördek ver. Kabul edeceğim. Ördek verir misin? Ördek ver. Ördek ver. Bak vermeyeceğim şimdi sana. Hiçbir şey öyle olacak. At versene ya. Bana ördek ver. Çarpıya bastım. Ördek vermiyorsun. Evet arkadaşlar bir daha yapalım. Ne yapalım artık? Sen bana ördek vermedin. Sen kimsin arkadaşım? Ya, ya abartma. Ben o kadar değişik bir insan değilim yani. Ya versene. Verdiğin şeye bakar mısın? Arkadaşlar ben haksız mıyım? Ya Tate diyor ya. Bir, bir ördek ver. Anlaşacağım bak. Tamam. Ördek vermen lazım senin bana. Bana ördek verdiğin an anlaşıyoruz. Hayır, treat falan değil. Bana bir ördek verir misin? Kabul ettim. Kula- kulaklığımı aldı. O kulaklığımı aldı. Kulaklığımı aldı. Evet arkadaşlar bu dördüncü bölüm mü oluyor? Evet, biz dördüncü bölüm diyelim. Şimdi al bakalım. Koydum. Lütfen ya bir ördek ver. Bak şimdi ördek vermeyeceği tutuyor. Ördek vermeyeceği tutuyor. Kızıyorum he. Versene güzel bir şey yavrum bana. Ya bana güzel bir şey verir misin? Hep ikide bir bilezik atıp durma yani. Bıktım. Al bunu. Hayır, Tate falan değil. Bir ördek ver. Bir ördek ver.
Ördek ver. Ördek ver, ördek ver, ördek. Üf, arkadaşlar valla ördek verene kadar bunu yapacağım, biliyorsun değil mi? Hah, kulaklık verdi. İki tane kulaklık verdi, yaşasın. Kaç kulaklığım oldu?
Günün nasıl geçerse geçsin.
Ay tövbe. Neyse arkadaşlar, şu an beşinci oyuna geçiyoruz. Kaç kulaklığım oldu? Oo, artıyoruz. Dü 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 dü. Hayır, güzel bir şey. Ya bir ördek, ördek, ördek. Ha, ördek verdi. Ördek verdi. Ya bir al, al, al.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Ya yine mi ya? Altıncı bölüm. Tamam. Arkadaşlar az önce ördek verdi. Ama benim e, anlamadığım şey zaten o. Bir ördek veriyor, bir vermiyor. Hayır, bir, bir ördek verir misin? Az önce ne güzel verdin. Al, önüne koyuyorum hepsini, atıyorum. Ne alıyorsan al. Tabii ki de hayır. Ver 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 ver. Yavrum verir misin? Ver ver. Ördek ver, ördek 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 istiyorum. O kadar gereksiz şeyler veriyorsun ki. Yani gereksiz değil de arkadaşlar yani. Hep böyle şeyler veriyor bana. Bakıyorum ben artık. Ben de bir insanım, ikide bir şunu verip durma. Ha, aldım aldım. Ya bir sus. Bunu vermem. Al bunu. Al bunu. Al al. Sinirim bozuldu. Bak yine başladı ya.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Arkadaşlar bay bay. Yani bu, bu kim oynayansa bana hiç ördek vermiyor. Benim biraz moralim düzelmesi lazım. Bay bay.